Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlere bu kez bir ders anlatımı değil, kanalımızla ilgili bir projeden bahsetmek istiyorum ki bu projeyi daha önce yaklaşık 2 hafta önce 6 Eylül'de paylaştığım bir yazıyla da hem internet sitemizde hem Facebook grubumuzda hem de Twitter adresimizde başa tutturulan öğeler şeklinde paylaşmıştık. İnternet sitemizde de yine ana sayfada ilk sıraya da yine görebiliyorsunuz. Projemiz, hemen uzatmadan lafı söyleyelim. Kanalımızı büyütmek üzerine kurulu. Sizlerin tabii ki katkılarıyla olabilecek. Yani sizin de kanala katkı sağlayarak bunun karşılığında tabii elbette bir karşılığını alarak karşılık almanızı sağlayacak bir yol olarak düşünüyorum. Bu sağlayacağınız faydaları da unutmayın diye şurada OneNote uygulaması var. Bu not uygulamasını da tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle planlı, programlı çalışmak istiyorsanız belirli konu başlıkları içerisinde hangi tür durumlar varsa ve onları belirli bir sıraya dizerek kendi notlarınızı alabileceğiniz bir uygulama. Bunlardan da ileride sizin işinizi kolaylaştıracak birçok yararlı programdan da sizlere ileride bahsetmek istiyorum. Şimdi konumuya tekrar dönecek olursak mesela burada notlar almışım. Projeden bahsettim diyorum. Siteden yayınlandığından, Facebook'ta, Twitter'da bunlardan bahsettim. Şimdi ne yapacakmışım? Şartnameden bahsettim. Şimdi şartnamemiz var arkadaşlar. Şartnamemize gelecek olursak burada bir şartname oluşturduk. 3 tane çekim yöntemi için buradaki 3 tane kanalı büyütme yönteminden birincisi, öncelikle birincisini ondan bahsedelim. Birincisi bir video serisi şeklinde kanala katkıda bulunabilirsiniz ki bu bir dersin en az %60-70'ini kapsayacak şekilde bir video serisi çekme şeklinde olabilir. İkinci bir yol ise yine bunu kısıtlamadım. Sadece illa uzun bir maratonda uzun bir dersi seri şekilde anlatmak belki sizi zorlayabilir belki diyerek. Olur da bir tane uygun gördüğünüz, iyi anladığınızı düşündüğünüz ve bunun başkalarının da çok ihtiyaç duyacağını düşündüğünüz sadece tek bir soru çözümü vesaire vesaire veya tek bir konu anlatımı şeklinde de tek bir videoluk katkıda da bulunabilirsiniz. Tabii tek bir videoyla kısıtlamaya da bilirsiniz. Yani bir tane video gönderdikten sonra yine farklı bir dersin farklı bir konusu için yine ikinci bir videoyu, üçüncü bir videoyu vesaire bu şekilde farklı birbirinden bağımsız videolar şeklinde de katkıda bulunabilirsiniz. Üçüncü bir yol ise sitemizde işte mesela sağ tarafta gördüğünüz yazılar var. Bu tip yazılarla sitemize destek olabilirsiniz. Yani buradaki belirli yine şartlar altındaki yazılarınızla da yani video çekmek sizi zorlayacağını düşünüyorsanız bu üç yoldan herhangi birini tercih ederek kanalımızı beraber büyütebiliriz diye düşünüyoruz. En aşağıda ilgili Dosyalar var. Bu dosyalarda nasıl yapmanız gerektiği şartnamede yazıyor. Videoları nasıl çekeceğiniz yine bu şartnamelerde yazıyor ama ben yine bir özet geçeyim. Mesela normalde bizim kullandığımız metot olan şuradaki mesela yazılımı kullanarak, yani bir tablet yazılımını kullanarak biz burada genelde artık çekiyoruz. Ama eskiden ilk videolarımızda mesela burada bir tahta üzerinde ben telefonumla hatta çekmiştim bunu. Bu şekilde de bir anlatımda bulunmuştum ama bu en son tercih etmenizi istediğim yöntem. Niye diyecek olursanız, çünkü biz burada dikkat ederseniz sitemizde bir de özellikle ana sayfada göreceğiz. Sağ tarafta belli derslerin PDF paylaşımlarını da yapıyoruz. Dolayısıyla bu PDF paylaşımlarını yaparken yapabilmemiz için ya yazılım olursa bunu PDF'e çevirmek kolay ama bu şekilde olursa bunu PDF'e çevirmeniz oldukça zor olur veya her tahtanız büyük olursa, ki bu tahta küçük bir tahtaydı. Atıyorum büyük bir ders tahtasını uzaktan çekerek olursa orada belki de her tahtayı silmeden önce resmini çekerek o resimlerden belki bir görüntü kaydı anca hani resim kaydı alabilirsiniz PDF adına. Ama bu da belki de size en çok zorlayacak yöntem olur. Bu PDF alma işini zorunlu mu tutuyoruz? Hayır, zorunlu tutmuyoruz. Fakat öncelikli tercih edeceğimiz husus bu olacak. Çünkü biz burada paylaşmak istiyoruz açıkçası. Tüm derslerin varsa, PDF oluşturabilecek bir ders varsa bunu hiç etmemeyi düşünüyoruz. Yani olursa çok güzel olur diye düşünüyoruz. Dolayısıyla mümkünse böyle bir bu tamam, belki bunun tabletini elde etmeniz belki sizi zorlayabilir. Çünkü bu tabletler çok da ucuz değil. Yani çok ucuz değil derken sizlerin çoğunun öğrenci olduğunu varsayarak ve belirli bir gelir seviyesinde öğrenim kredisi, burs veya vesaire ile geçinmeye çalışan insanlar olduğunuzu varsayarak söylüyorum bunu. Ama ileride ben bu tabletleri kullanırım diyorsanız da bu Wacom tablet mesela bu tip tableti alabilirsiniz. Burada belki bunlar işte bu civarlarda oluyor genelde, 400 TL civarlarında bulabiliyorsunuz. 300-400 TL civarlarında bu tabletler kalemiyle birlikte. Bir tablet daha görmüştüm ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Adını unuttum şu an. Bu tabletiniz olursa yazım çizim tabletiyle şu şekilde programı bu şekilde yazarak anlatabilirsiniz. Herhangi bir yazı yazma programı kullanarak ve ekran görüntüsü alma programı ile mikrofonunuzu bağlayarak bilgisayarınıza yapabilirsiniz. Tabii bu kolaylık oldukça büyük kolaylık sağlıyor. Bu öte yandan Önerdiğimiz bir diğer yol mesela ünlü bir özellikle matematikte Şenol Hoca diye bir kanalın hocası bu şekilde anlatıyor. Burada bakın bir A3 sanırım bu. Bir A3 üzerine bu şekilde yazmış ve anlatıyor. Bu şekilde olursa bunun avantajı şu olur. Bunu A4'ler şeklinde kullanabilirseniz bunu mesela şu ortadan ikiye kalemle çekin şöyle. Buradan yazın yazın yazın. Sonra bu kağıdı katladığınız takdirde tarayıcınız varsa bu sayfaları tek tek tarayabilirsiniz ve sıralı bir şekilde bir nevi PDF'ini elde etmiş de olabilirsiniz. Yine kameranızı bir A4'ün veya A3'ün karşısına koyarak da bu şekilde de bir çekim yöntemi izleyebilirsiniz. Bunların hepsi dediğimiz gibi şartnamede yazıyor. Mesela birinci yol bir dersin video serisinin oluşturulma şartnamesi. Buradaki tüm muhtemel durumlar yazılıyor. Yazılı arkadaşlar. Nasıl video çekeceğinize kadar. Mesela Huion'muş, şimdi hatırladım. Bu Huion tablet daha ucuz diye yazmışız buraya ama bakalım. Yani denemedim. Bu biraz daha uygun duruyor burada. Fakat ne kadar kalemiyle de geliyor. Bunu denemek lazım. Deneyebilirsiniz. Burada ekran olmaz bu tabletlerin hiçbirinde. Siz yaz ekrana bakarak yazarsınız ama bir süre sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu şekilde çekebilirseniz, yani şu şekilde çekebilirseniz yazarak bu daha faydalı olacaktır. Bir başka konu, biraz önce söyledim. Bu şekilde belki şurayı ortadan ikiye şöyle kalemle çekip böyle keçeli kalemler kullanarak da şuradan başlayıp atıyorum. Sonra buraya geçerek devam edip arkasını çevirip yine böyle devam edip buradan bu şekilde devam edip bunları en son şuradan katladıktan sonra tüm sayfaları tek tek tarayıcınız varsa tarayabilirsiniz ve PDF'lerini oluşturabilirsiniz. PDF'in üzerinde biraz duruyorum açıkçası. Çünkü daha sonradan birçok feedback almıştık. Bu siteyi de bu amaçla kurdum. Çünkü birçok keşke PDF olsaydı diye yazanlar oldu. Onlar ben de madem elimde çoğunun vardı zaten PDF'e çevirme imkanım. Hem çevirdik hem de buradan rahat bir şekilde daha sonradan çalışmayı çok kolaylaştırdığı için bunun üzerinde biraz durmaya başladık açıkçası. Yani bu da bize gelen feedbackler sonucu ortaya çıkıyor bazı şeyler. O yüzden önem veriyoruz. Şimdi bu üç yolda bir diğer yol ise yazılar yazarak, biraz önce ondan da bahsettim. Yazılar yazarak kanalımızı ve web sitemizi bu şekilde, özellikle bu web sitenin büyütülmesi için yine şartnamelerde belirttik bunu. İkinci yol tek bir video çekimi ve üçüncü yol olan web sitesi için mühendislik yazısı yazma şartnamesi. Burada hepsi yazıyor. Tabii ki bu mesela şu sitede Doğruluk testi var. Hani ne kadarlık plagiarizm, yani kopya yapıp yapmadığınızı test edecek bir program. Burada belli bir yüzdeyi geçerse o zamanki size işte önce ben robot değilim diyorsunuz. Sonra buraya yazıyı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve size belirli bir oran veriyor. Bu oran ışığında yazınızın ne kadarlık bir yüzdede orijinal olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela biz burada yüzde kaç istemişiz? En az %80 benzersizlik oranı alması gerekiyormuş gibi. Yani bu şartnameyi benim sizden ricam, şartnameyi birazcık okursanız burada sizin karşılık olarak alacağınız bir katkı olacak. Yani siz buradan bir karşılık olacak, karşılık alacaksınız. Ve hangi video çekme yöntemi ve ne kadarlık en az bir çözünürlükte çekmeniz gerek gibi. İşte biraz önce bahsettiğim A4 ve A3 kağıtlar üzerinde çekimler vesaire. İşte bakın burada PDF'e önem verdiğimizden bahsediyoruz. Bunu da birazcık highlight etmişiz, yani vurgulamışız. Bu şekilde katkı olur. Ha, videolarınız Türkçe veya İngilizce de olabilir tabii ki. İngilizce anlatırsanız özellikle ileride belki bir İngilizce kanal düşünebiliriz. Belki bu kanala da onun için ben yine bir değerlendirme alabilirim veya bizim kanalımızda da İngilizce şekilde de koyulabilir belki. Bunda da herhangi bir sınır koymadım. Peki web sitesinden de bahsettik. Tabii burada en son şartnamede göreceksiniz. Burada bahsetmek gerekir mi diye soracak olursanız alacağınız bir karşılık olacak. Bu karşılık sonucu video üzerindeki bir nevi hakları bize devretmiş olacaksınız. Biz ise sadece YouTube'dan gelmesi muhtemel cüz'i bir gelir ki hakikaten çok cüz'i bir gelir. Hani biz burada büyük ihtimal bu proje ileride başarıya ulaşırsa diye bir yatırım amaçlı bir nevi belki bir zarara girme durumumuz olacak. Ama bu bir yatırımdır sonuçta. Hem ülkenin gençlerinin, mühendislik okuyan özellikle gençlerin bir geleceği için bir yatırımdır. Daha sonradan hani projenin başarıya ulaştığını bir varsayın. Proje başarıya ulaşmış ve aradığınız hemen her şeyi Türkçe olarak bulabildiğiniz bir kanal düşünün. Tüm konuların, şimdi ben hepsine yetişemiyorum tabii ki. Zaten yetişebilsem bile maksimum elektrik elektroniğin ağırlıklı derslerinden videolar çekebilirim. Ben istiyorum ki başka mühendislik bölümlerini de bu işin içine katalım ve sizlerin de katkısıyla birçok mühendislik dersinden birçok konunun az çok Arayan kişinin aradığı şeyle yakın da olsa bir şey bulabildiği bir kanal olduğunu hayal ettiğimizde bu projenin sonunun oldukça güzel olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik genelde elektrik, elektronik ve bilgisayar veya makinecilerin elektrik, elektronikten ortak aldığı derslerin bulunduğu bir kanal gibi gözüküyor kanalımız. Atıyorum makineciler için kontrol dersi var elektronikle ortak veya bilgisayarcı arkadaşlarımız elektronik veya devre dersi alıyorlar sanırım. Onlar için şimdilik belki ortak gözüken bir iki ders dışında çoğu mühendislik bölümünü, inşaat, atıyorum endüstri veya makinenin veya inşaatın birçok dersini şu an kanalımızda bulamıyoruz. Bu projenin amacı da biraz bu. Tabii ki burada biz sizin için sitemizde yine ben linkini koyacağım. Koyduğumuzda koydum yani daha doğrusu. Burada mühendislik bölümleri temel dersler listesi. Siz bu bölgede buna tıkladığınız takdirde şu açılacak. Bu açılan derslerde dikkat ederseniz ben burada bütün aklımıza gelen araştırmalarım sonucunda bu alanda okuyan veya bu alanda işte ders veren bazı arkadaşlarımız var. Bunlardan aldığım feedbackler sonucunda belirli dersleri yazdım. Ben burada unuttuğum dersler olabilir. Mümkün olduğu kadar İngilizcelerini de yazmaya gayret gösterdim. Burada bu derslerden biri olabilir veya aklımıza gelmeyen ama sizin şu derste var diyebileceğiniz bir ders de olabilir. Tabii ki ortak dersler de olacak. Hatta aslında bunun üzerinde ben çok duruyorum. Yani bu vakit bulabilsem ben bunlara bir giriş yapmak istiyorum. Yani çok sevdiğim dersler anlatırsak birçok kişinin fayda sağlayabileceğini düşündüğüm dersler. Fakat bir türlü fırsat bulamadım. Belki sizden bir ortak dersler katkısı alabilirsek oldukça güzel olur. Birçok mühendisliği en azından buradan yavaş yavaş toplayabiliriz diye de düşünmüyor değilim açıkçası. Çünkü bunlar çoğu mühendisin, hatta başka birçok mühendislik dışı Fen Edebiyat Fakültesi vesairenin de aldığı dersler. Buradan bir başlasak kalkülüs, fizik, lineer veya diferansiyel denklemler, mühendislik matematiği gibi dersler de olabilir. Hatta ben şunu bile kısıtlamadım. Yabancı bir dil olabilir, atıyorum İngilizce veya bir başka dili ben anlatayım. O sonuçta mühendislikte atıyorum birinci sınıfta İngilizce de görüyorsunuz. İngilizce öğrenmek isteyenler için de bir nevi İngilizce eğitimi videoları da neden olmasın dedim açıkçası. Yani ben burada aklıma gelen, sizin de aklınıza gelebilecek şeylere kapalı değiliz. Önerebilirsiniz.
Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde kanalı beraber büyütebiliriz. Şimdi burada tabii sizden isteyeceğimiz bazı, bize göndermenizi isteyeceğimiz bazı şeyler var. Bir dersin video serisi için oynatma listesi oluşturma çizelgesi var. Bu çizelgede buradaki bazı şeyleri doldurmanızı istiyoruz. Hani isminiz, soy isminiz vesaire, hani size ait bilgiler, hangi bölümü, hangi dersi anlatacaksınız vesaire. Mesela bu uzun bir video serisi için olan bir çizelge. Yine şurada bitiyor aslında. Ben örnek olsun diye sarıyla highlight ettim, vurguladığım kısımda nasıl olacağını anlatıyorum. Mesela sinyal ve sistemler dersini anlatacağım. Hangi yöntemi kullanacağım? Buradaki şartnamedeki ders anlatma yöntemlerinden, videoları çekme yönteminden hangisini kullanacağım vesaire. Hani burada birkaç şeyi doldurmanızı istiyorum. Hangi konulardan olacak? Az çok bir tahmini değer istiyoruz. Bakın buraya tahmini yazdım. Elbette ki bu siz planlayamazsınız önceden kaç dakika süreceğini ama bir tahminde bulunabilirsiniz en azından. Biz de ona göre bir sizin kafanızdakini anlayabilmek için böyle bir şey istedim açıkçası. Hangi zaman aralığında minimum maksimum, burayı minimum maksimum şeklinde kafanızda rahat bir tarih verin ki bu sıkışmada olmasın. Biz anlayabilelim burada az çok ne kadar bir sürede bitirebileceğinizi. Daha sonra işte burada demişiz ki konu sayısını yeni satıra ekleyerek de artırabilirsiniz. Yani burada 11 tane konu olacak diye bir kayda yoktu. Onu kastediyoruz. Bunu artırır veya azaltabilirsiniz. Şurayı sil veya ekle yeni satır diyerek. Tabii ki tek bir video için olansa daha kısa. Çünkü ben sadece orada hangi dersi anlatmayı düşünüyorsun, hangi bölümle ilgili, hangi dersle ilgili, nasıl çekeceğim, konvolüsyon konusunu anlatacağım. Konvolüsyonda örnek bir soru çözümü yapacağım. Tahminim 15 dakika civarı sürecek gibi tek bir video başvuru çizelgesi bu. Yine bu da şartnamede diyoruz ki tek bir video çekim şartnamesindeki tek bir dersin tek bir videosu için video oluşturma çizelgesi dediğimiz bu Excel dosyasını kastediyoruz. Örneğini yine sarıyla vurguladık. Burada ise doldurmanız gereken kısım sadece şuralar. Aklıma başka unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Yine bu OneNote uygulamasını tavsiye ederiz. Sizin buradaki biraz faydalarından bahsedelim. Şartnameden bahsettik. Bunun faydalarından bahsedecek olursak, en başta tabii ki sizin bir gelir de size sunacağız. Bundan YouTube'dan elde edilecek gelire göre çok daha kısa bir sürede, yani YouTube'da belirli bir eşik değerini aşmanız gerekiyor ki bu özellikle ders videolarıyla oldukça bu eşiği aşmamız bizim bile 1,5 yıl civarını buldu. Böyle bir süreyi beklemeden Daha kısa bir süre içerisinde elde edebilirsiniz. Hem de daha fazlasını, yani bizim elde ettiğimiz çok cüzi gelire göre belki sizin o video başına alacağınız değer oldukça daha tatminkar bir ücret sayılabilir. Bunu özellikle siz değerli arkadaşlarımızın çoğunun öğrenci olduğunu varsayarak söylüyorum yine. Bunu özellikle öğrenciler açma nedenimiz diye bir not almışım buraya. Genellikle burs öğrenim kredisiyle geçinmeye çalışan kardeşlerimiz için cazip görülebilir olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü alanında belirli ders konularına hakim arkadaşlarım için ders anlatmaları karşılığı sunacağım teklifler bir maaşa sahip oldukları için onlar için çok cazip olmadı maalesef. Yani benim burada çevrem az çok var ama bu çevredeki insanların o kadar işleri güçleri arasında ve bizim buradan onlara vereceğimiz karşılık elbette ki çok cazip olmuyor arkadaşlar. Tabii gönüllü olarak anlatan bir iki hocamız, arkadaşımız oldu. Onlar da sağ olsunlar bunu hani karşılık beklemeden zaten anlattılar. Ama biz buradaki amacımız siz hem bir teşvik olması hem de sizin büyük ihtimal biraz daha hevesli olabileceğinizi düşündüğümüz için hem de özellikle bu kanalı takip eden arkadaşlarımızın daha taze bilgiye sahip olması, bir taraftan dersi öğreneceksiniz değil mi? Yani bir taraftan bu dersi mesela siz şu an alıyor olabilirsiniz. Bu dönemle başlamışsınızdır. Aynı zamanda anlatmak istersiniz. Hem anlatmış olursunuz, hem bunun karşılığında bir gelir elde edersiniz, hem de bir kişi inanın anlatırken daha fazla konuyu tekrar etme şansı oluyor. Çünkü bir ders anlatmak için biraz daha bilinmeyen yönlerini daha iyi anlama ihtiyacı duyuyor insan. Böylece belki çoğu kişiye göre çok daha net bir şekilde durumu, konuyu anlayıp anlatma şansını elde edeceksiniz. Tabii ki CV'nize ekleme şansı sunacak bu durum. Niye? Çünkü burada hem de bir konuyu bildiğinizi, sonuçta siz eğer videonuz kanalda yayınlanmışsa bunu ispatıyla gösterme şansı. İspatınız ne? Kanalda şu videoları ben anlattım. Sizin anlattığınızın bir diğer ispatı ise kanalın, daha doğrusu videonun başında sizin isteğiniz doğrultusunda isminizle birlikte size edilecek bir belki teşekkürle, işte atıyorum Ahmet bilmem neye katkısından dolayı teşekkür ediyoruz bu videoda diyerek ve aşağıda yine açıklama kısmına bir belki iletişim adresiniz eklenebilir ve buradan büyük ihtimal bu dersle ilgili size özel ders tekliflerine kadar da teklifler sağlama ihtimali oldukça yüksek. Burada tabii ki son önemli bahsetmek özellikle istediğim konu, burada oluşacak bir gider olacak. Bizim YouTube'dan elde edeceğimiz Gelir karşılamayacağı aşikardır. Şurayı ne demek istemişim? Tekrar okumamışım burayı. Elde edeceğimiz küçük gelir karşılamayacak, yani cüzi gelir demek istemişim herhalde. Yani buradaki gelir bizim çok karşılayabileceğimiz bir gelir olmayabilir. Bunun karşılayabilmemiz için şöyle bir şeyi düşünüyoruz. Yani en azından bu kanaldan belirli bir katkı gördüğünü düşünen tüm arkadaşlarımızdan bu 1 TL de olsa bir katkı vermelerini bekliyoruz açıkçası. Buradaki sağ üstteki bağış yap sekmesinde karşınıza çıkacak iki tane hesap numarası var. Bunlardan bir tanesini ben açık konuşalım. Öğrenim kredisi aldığım zamanki hesabımızın aktif olduğunu öğrenmiştim. Madem aktif bu hesabımız, bu hesabın aktifliğini bir de burada değerlendirelim dedik. Çünkü özellikle çoğunuzun tahmin ediyorum ki Ziraat Bankası'ndan bir burs ve öğrenim kredisi alarak belki Ziraat Bankası kartını en çok kullanıyorsunuzdur. Burada herhangi bir hesap işletim, özellikle bunu da online internet bankacılığını açtırmışsanız bunu da çok rahatlıkla herhangi bir Ziraat Bankası'ndan açtırabilirsiniz zaten. Oradaki buradaki hesapların bir tanesini ücretsiz şekilde, özellikle ziraatten ziraate ücretsiz bir şekilde 1 TL de olsa bir bağışta bulunabilirsiniz ki buradaki abonelerimiz ne kadar çok buna destek olursa, 1 TL ile bile katkıda bulunsa abonelerimizin sayısıyla karşılaştığında belirli bir havuz oluşacaktır. Bu sayede bu bağış sonucunda bu gideri rahatlıkla karşılayabilir ve sonuçta sizden gelmiş olacak bu bağışları yine bizim amacımız size döndürmek olacak. Yani beraber bir büyütme işine girişeceğiz ve bu işe giriştikten sonra da bu işe desteği olacak kişilerin yine kendisine bir nevi dönüş sağlanmış olacak. Yani en sonunda bu kanalın büyüdüğünü hayal edelim. Çok büyük bir kanal olduğunu hayal edelim. Bütün mühendislik bölümleri, yani burada bahsettiğimiz işte elektrik, elektronik, elektronik haberleşme, bilgisayar, bunlar temel mühendislikler. Bunları yazdım özellikle. Makine, inşaat, endüstri, ama yazmadığımız birçok mühendislik var ki o mühendisliklerin hemen hemen hepsinde buradaki çoğu dersin eminim ki birçok dersi ortak. Sonuçta bunlardan oluşuyor. Sonuçta tüm atıyorum mekatronik, metalürji, malzeme vesaire, bunların hepsi büyük ihtimal burada alınan derslerin bir tanesi veya birçoğu ortak dersler olduğu için Hepsini burada toplama şansımız var açıkçası. İleride düşünün, herkes artık bu kanala girdiğinde az çok aradığı bir konunun Türkçe bir şekilde anlatımını, bir faydalı bir videoyu bulabilme ihtimalini, yani biz buradaki amacımız bunu görebilmek ileride, yani bu amaçla yola çıktık. Burada tek başımıza yetişemediğimiz için sizlerin katkısıyla çok daha hızlı bir şekilde büyütmek ve farklı mühendislik bölümlerine yaymak amacımız. Olur da sizin katkılarınızla bu kanala bir taraftan katkı sağlanırsa ve internet sitemize katkı sağlanırsa biz de belki diğer bir taraftan bu kez globalleşmeye çalışırız. Belki biz o sırada bu işi yabancı dille anlatarak, anlatmaya çalışarak çok iddialı değilim ama en azından deneriz diyorum. Diğer bir başka aklımda olan kanal fikriyle ben de o kanala yoğunlaşmaya çalışacağım. Adı sürpriz olsun ama çok da sürpriz olmaz. Tahmin edebilirsiniz. Türkçe için TR'ı kullandıysak başka onun yerine ne kullanabiliriz işte. Çok da hani basit bir şekilde anlayabileceğiniz bir isim olacak. Neyse, o adı tam söylemeyeyim, sürpriz olsun. Onun haricinde bizim anlatacaklarımız bu kadar. Yani benim anlatacaklarım demek istemiyorum. Çoğul konuşmak istiyorum. Hepimizin kanalı olarak görmek istiyoruz bu kanalı. Daha fazla uzatmıyorum. Daha belki kısa da anlatabilirdim ama anlattıkça laf lafı açtı hakikaten. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Aşağıda açıklama kısmına ulaşabileceğiniz bu özellikle bu linki falan koyarım. Facebook grubuna abone olabilirsiniz. Twitter adresimize abone olursanız seviniriz. Hepinizi bu projeye destek olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın.